Bismillahirrahmanirrahim.
Son soru.
How does one make sure that his heart does not wane in faith and it does not become dead? What should one do if he feels his heart is beginning to die?
Kişi nasıl emin olur ki kalbi imanı zayıflamaz?
Bismillahirrahmanirrahim. Find out why. I'm not going to give you an easy answer.
Sebebini bul. Niçin? Ben sana kolay cevap vermeyeceğim.
If you are sick, like what we said yesterday,
Dediğim gibi hastaysan eğer
you know why you got sick, right?
biliyorsun niye hasta olduğunu, öyle değil mi?
Even if it's a cold, oh, because last night I went out without my sweater.
Soğuk kaptınsa bilirsin.
Or because I hung out with this guy who was coughing in my face.
Aa, çünkü ceket giymedim. Çünkü bu yanımdaki adam üzerime üzerime öksürdü.
Or, oh, because I eat enough of this, or I eat too much of this. You know what made you sick.
Ya da bunu yedim, şunu yedim. Seni hasta eden ne biliyorsun?
And you will also know, oh, this is what I have to do to make me feel better.
Aynı zamanda bilirsin ki ya iyi hissetmek için de bunu yapmalıyım, ilaç almalıyım, şunu bunu yapmalıyım dersin.
I have to take a medicine, I have to drink more water, I have to do this, I have to do that. The believer must know why his faith
Mümin kişi de bilmelidir. Niçin imanı zayıflıyor?
You have to sit down,
Oturup
you have to examine yourself,
oturmalısın, kendini kendini muayene etmelisin, görmelisin.
you have to see your actions daily.
Günlük hareketlerine bakmalısın, niyetlerine bakmalısın.
Look at your intention. You have to ask for forgiveness.
Bağışlama dilemelisin ve onu düzeltmelisin.
Once you start doing that,
Bir kere bunu yapmaya başladığında
then your heart will start to open.
o zaman kalbin aç- açılmaya başlar.
Because you're not waiting for an answer to come.
Çünkü cevabın gelmesini beklemiyorsun. Cevap orada.
You're working.
Çalışıyorsun.
You're working and you're finding out.
Çalışıyorsun ve buluyorsun sebebini.
At that time when you say Astaghfirullah,
O vakit işte estağfurullah zimmetule dediğinde gaflette değilsin artık.
now you're seeking a medicine and you're asking for other ones to pray for you.
Çünkü ilacını arıyorsun. Başkalarının sana dua etmesi için istiyorsun.
You know what the mistake is, and you're asking for the prayers for you not to make those mistakes.
Hatanın ne olduğunu biliyorsun. Ve bağışlama istiyorsun ki aynı hataları bir daha yapmayasın.
That time you will progress.
O vakit işte ilerleme kaybedersin inşallah.
Assalamu alaikum.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
Evet. We have other questions. I know.
Başka sorularınız varsa
Time is running.
zamanımız kısıtlı.
Long journey ahead.
Uzun bir yolculuğa çıkacağım. İnşallah Rahman.
New Jersey. Now,
Zikir yapacağız bu gece.
but ask those questions, we will answer, inshallah.
Soruları sorarsanız cevaplarız inşallah.
This tomorrow is the general
Yarın genel zikrimiz var.
Answer those questions tomorrow.
O cevapları cevaplayabiliriz, soruları.
The Sunday is our Muharram.
Ve pazar günü de bizim Muharremimizdir.
Live broadcast.
O gün de canlı yayınımız olabilir.
For zikr and some sohbat, and we answer those questions.
Sorularınızı cevaplayabiliriz.
Prepare ourselves for the Muharram.
Muharrem'e hazırlayalım kendinizi.
Do that that time, inshallah.
O vakit yaparız inşallah.
At least people are thinking and asking.
Hiç olmazsa insanlar düşünüyorlar, soruyorlar ve cevap arıyorlar.
May Allah forgive me.
Allah beni bağışlasın, hepinize rahmet eylesin.
Sultan al-Awliya.
Evliyalar Sultanı Yusuf hürmetine, sahibi Seyfin Yusuf hürmetine. Fatiha.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Right.
İyi günler.